Hoş geldiniz.
Ben de böyle kardeşinin omzundan tut, kardeşinin omzundan.
Bak Yağız, karşıya kameraya bak.
Bakmayı düşünüyor musun? Şu an kapak hayatım. Mert'in peşine kapak götür bir tane.
Kapak mı götüreyim?
Tamam, yapıyorum şimdi oğlum.
Başkanım merhabalar, hoş geldiniz.
Terapi. Ben. Hadi şu parmağıyla o zaman.
Allah.
Hadi ya.
Ben şey yap, ama bir yanda
Kaç kişi birden atabiliyor bir kere de?
yedi sekiz tane arıyor.
Yaptık, çorba yaptık.
Beş soru. Güney, doğru dürüst söyle. Dilin şey yapmıyor.
Eski para basma.
Eski para basma.
Senin yüreğine sağlık. Sen mi yaptın bunu? Aferin, aferin, aferin sana. Aferin. Hadi bak. Pide gibi olan.
Buyurun. Bir tane de su
Evet.
Birleştirmeyi yapıyorlar önce arkadaşlarımız kırılan objeleri. Ee, bu küçük parçaları da alçıyla süblimesini öğreniyor.
Senin. Bu senin. Aferin. Hangisi senin? Evet. Hangisi senin de? Bakalım. Bu Uzun pide gibi olan.
Bu senin mi? Buyurun.
Gel.
Bir tane de su
Evet. O senin, o da onun. Gel, gel.
Buyurun.
Yok.
Yanlış mı oldu başkanım? Tamam, buyurun.
O senin yaptığın ekmek. Kayıttayım.
Tamam mı? Başladık mı? Başladık. Bursa'nın tarih öncesi zenginliğini günümüze taşıyan Arkeofest başladı.
Bir tane daha.
Evet, şu anda Akçalar'da Aktopraklık Arkeopark'tayız ve sekiz bin beş yüz yıl önce burada bir yaşam vardı. sekiz bin beş yüz yıl önce başlayan bu yaşam yıllar sonra burada üst üste yaşamlar devam etti ve günümüze kadar geldi. Yine e, ben özellikle Necmi hocamıza, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Buradaki arkeoloji grubun başında ve yıllar önce başlamış olduğu bu çalışmayı hem devam ettiriyor. Diğer taraftan akademisyenlerimiz, üniversitelerimiz de katkı sağlıyorlar ve bu alanın, Arkeopark'ın daha tanınabilir ve Türkiye'nin örnek alanı olarak yapmış olduğumuz ve düzenlemesiyle de örnek olan Arkeofest adındaki bu buluşmayı da sağlayarak bu alanı höyük alanı olarak da gelecek kuşaklara hazırlıyoruz ve gelecek kuşaklara aktarıyoruz. Bunu niçin söylüyorum? Çünkü bu alanlara sahip çıkmak zorundayız. Kolay değil. sekiz bin beş yüz yıldır bu alanda bir yaşamın varlığını ancak ve ancak bundan on beş yıl önce fark edilebildi. Ancak daha önceki yıllarda fark edebilseydik belki çok daha bu alan içerisinde çok daha var olan arkeolojik kalıntıları tespit etme imkanına sahip olacaktık. Belki bize daha farklı bir yol göstericiliği de yapmış olacaklardı. Ancak Necmi hocamızın önderliğinde başlayan bu proje zamanında Nilüfer Belediyesi olarak destek verdi. Sonra Büyükşehir Belediyesi olarak desteklendi ve Büyükşehir Belediyesi olarak da sahiplenerek burada hem konaklama üniteleri, aynı zamanda yine yakın süre içerisinde faaliyete geçecek olan müzesiyle birlikte bu alan çok daha kullanılabilir. Üniversite öğrencilerimize hizmet edecek bir anlayışa da sahip olan bu alan Türkiye'nin örnek alanlarından bir tanesi, örnek arkeoparklarından bir tanesi ve bugün de ilk defa Türkiye'de ilk defa yapmış olduğumuz Arkeofest'le birlikte de bu alanın tanıtımını Bursalılara ve Türkiye'lilere yapmaktayız. Türkiye'deki insanlarımıza yapmaktayız, bilim insanlarımıza yapmaktayız, sivil toplum örgütlerine ve dışarıdan gelecek olan, yurt dışından gelecek olan misafirlerimize de aynı şekilde bu Arkeofest'le birlikte onlara da tanıtımını yapmak, onlara da aktarmak ve Bursa'nın da tanıtımına, Bursa'nın e, kültürel tanıtımına, aynı zamanda da turizme katkısı olacak olan bu alanı bizler tanıtmak ve yaşatmak zorundayız. Onun için örnek bir proje ve ilk defa uygulanan bir proje, Türkiye'de ilk yapılan bir proje. Ben arkadaşlarıma, destek olanlara, katkı sunanlara gönülden teşekkür ediyorum. Bugün kırkın üzerinde burada E, farklı atölyeler var. Çocuklarımız, ailelerimiz çocuklarıyla birlikte, biraz önce gezdik, çocuklarıyla birlikte gelip bu alanın tarihi dokusunu da, tarihi anlamını da öğrenerek o çocuklarımızın bu alanda e, gün içerisinde hoşça vakit geçirmeleri, ancak bunun yanında da tarih bilincinin de, kültürel bilincinin de oluşmasına katkı sağlamaları son derece önemli. Ailelere de ben çok teşekkür ediyorum. Çocuklarını bir araya getirerek ve kendileri de gelerek e, teşekkür ediyorum her birine. Hakikaten bu alanı koruyup kollamak, gelecek kuşaklara aktarmak hepimizin sorumluluğu. Sadece biz kent yöneticilerinin değil, halkımızın, e, burasını kullananların ve burada benim de bir katkım olsun diyen herkesin mutlak sorumluluğu var. Hepsi, herkese çok teşekkür ediyorum ve Arkeofest hayırlı olsun. Bundan sonra devamı gelecek.
Teşekkür ederiz başkanım.
Yani burada kupaları birleştiriyorum şu anda ama çok zor bir yandan. Yani yapmaya çalışıyorum. Parçaları bulmaya çalışıyorum. Bir saattir burada geziyorum. Çok eğlendim.
Evet, değişik etkinliklerle birlikte bazı şeyleri keşfetmek çocuğumla birlikte çok güzel oluyor. Ee, güzel, eğitici ve eğlenceli bir festival.
Çok güzel, çok eğlenceli şeyler var ve çok güzel şeyler var. Mesela burada şöyle çömlek falan yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir yer burası. Teşekkürler Bursa'ya. Bursa'yı ben çok seviyorum ve çok güzel bir yer.
Festival çok güzel geçiyor şu anda. E, atölyelerde çocuklarımız da eğleniyorlar, hem öğreniyorlar. E, etkinlikler çok güzel, atölyeler. Bizler de aynı zamanda yetişkinler olarak bunlardan yararlanıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok memnun olduk böyle bir yer görmekten. Daha yakın, yakın zamanda başka bir ülkede görmüştük. Ondan sonra onun e, benzeri bir şey yapmışlar. Çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederiz. Efendim sizler nasıl?
Vallahi çok güzeldi. Özellikle yemekler, tadımlık şeyler çok güzeldi. Çok güzel lezzetleri tattık. Güzel, çok teşekkür ederiz düzenleyenlere.